Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A Y T kimya denemesi çözeceğiz. Arkadaşlar bugün A Y T kimya için üç, dört, beşin denemesi var önünde. altıncı denemesi. Orta seviye deneme diye seçtim ben bu denemeyi. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Açıklayarak çözmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hızlı olması için bir gayret göstermeyeceğim. Çünkü zaten A Y T denemesi. Bu, e, sürenin çok fazla önemi yok. Hemen başlayalım. Hangisi yanlıştır? Şimdi ben burada direkt, e, uzun uzun yazarım normalde ama zaten D şıkkında vermiş şöyle. E, hemen bakalım. Şu ne? P orbitali bu. Elektron üç P üç olacak yani. üç P üç ile bitecek. Doğru. Ee, atom numarası on beş demiş. Bu da doğru. Çünkü ne oluyor? on, iki, üç daha on beş. Değerlik orbitali üç P mi? Hayır. üç S iki, üç P üç olur. Küresel simetri gösterir. Ee, M L sıfır olan dokuzdur. Ben bunu çok fazla uğraşmam şimdi. Zaten açsanız da doğru olduğunu görürsünüz. Geçelim hemen. iki yirmi dört litrelik kapta bilmem ne veriliyor. Tamam. Hemen P V N R T yapalım. Ee, P çarpı iki virgül yirmi dört eşittir. N toplayınca bir mol oluyor. iki yüz yetmiş, pardon, yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı, e, iki yüz yetmiş üç. Bunu bu şekilde yazdım. sıfır virgül sıfır seksen iki yazmadım çünkü burada iki yüz yetmiş üç derece vermiş. iki, iki çarpı iki yüz yetmiş üç Kelvin olur. Bunlar gitti zaten. Ee, bunlar gitti, on kaldı burada. yirmi P eşittir yirmi. Şimdi kısmi basıncını sormuş bir de. Onun için de şöyle yaparız. Neon gazının değil mi? Toplam bir molde sıfır virgül üç var. Yani onda üçü demek. Yani yirmi varsa toplam altı tanesi olacak. O zaman cevabımız A geliyor. Şimdi çözeltinin içerdikleri glikoz miktarları arasında ilişkiyi sormuş. Kütlece yüzde otuzluk iki yüz alt-, şey, iki yüz gram glikozda altmış gram, e, glikoz vardır çözeltide. Şimdi burada, e, litre ve molları çarptığımızda molü verir. O yüzden sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül beş ne geliyor? sıfır virgül dört mol geliyor. E, glikoz yüz seksen grammış bir molü. O zaman on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki gram oluyor. E, burada da molar vermiş. Ne, ne yapacağız? bir bölü dört çarpı iki yapacağız. Yani yarım mol olacak. Bu da doksan gram olacak. O zaman üç iki bir. Ne oluyor? D-, Ceyhan. Aşağıda bazı kimyasal bağların enerjileri verilmiş. bir mol H C L, bir mol H C L ayrıştırıldığında. Bunda benim şöyle bir yaptığım taktik var arkadaşlar. Bunda farklı şeyler yapılabiliyor ama şimdi yaptığım şeyi göstereyim. H C L dört yüz otuz bir değil mi? sekiz yüz altmış iki. Sonra H iki var. iki tane dört yüz otuz altı. Sonra, e, C L D iki yüz kırk iki. Bunların toplamı ne? altı yüz yetmiş sekiz. Şimdi bunu çıkardığımızda ne geliyor? Şimdi şıklara baktığımızda gördüğünüz gibi yüz seksen doksanlı bir şey. Bunu çıkardığımızda yüz seksen gibi bir şey bulmamız lazım. Ama bir mol dediği için bize iki mol vermiş. Bunun yarısını alacağız. O zaman doksan iki mol olması lazım. Ama artı mı eksi mi buna gelelim. Şimdi normal işlem yapsaydık ürün eksi gelen yapacağımızdan eksi gelmesi lazım. Ama bu bağ enerjisi olduğu için tam tersini yapmamız lazım. O yüzden doksan iki kilojül ısı açığa çıkmıyor, ısı alınıyor. Bursa olacak.
Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi yavaş adım vermiş, hızlı adım vermiş. Burada X giriyor, X çıkıyor. Katalizör doğru. Z ara ürün demiş. Ee, birinci adımda şey oluyor, oluşuyor. İkinci adımda tüketiliyor. O yüzden bu da doğru. Derecesi iki demiş. Şimdi şu üç diyebilirsiniz, hemen atlayabilirsiniz. Şurada katı var arkadaşlar. O yüzden iki oluyor. Birinci adımın aktifleşme enerjisi ikinci adımdan büyüktür demiş. E zaten o yüzden yavaş adım oluyor. Net tepkime de katalizör ise X olmaz. Şey de olmaz. Pardon, X olduğu gibi çıkıyor zaten, yazılmaya gerek yok. Yani bunu iki ile genişletmesi gerekiyor. O şekilde yazması lazım. Katalizör olduğu için. Hangisinde denge bozulmaz demiş. Şimdi sıcaklığı artırsak denge girenlere kadar denge bozulur. Karbon katı ilave etmesi dengeyi bozmaz. Hacim artırsak şimdi burada katı var. Burada bir mol oksijen, bir mol karbondioksit bozulmaz. O yüzden iki üç oluyor. Hangileri yan-, hangisi yanlıştır demiş. Şimdi P H on iki, P O H on iki. O zaman P H iki oluyor burada. O zaman bunun P O H'ı ikinin P H'ına eşittir. Doğru. bire N A O H ilave edilirse P H artar. Şimdi N A O H ne e, kuvvetli bir baz. E, P H'ı kaç olur? on üzeri eksi bir molar O H varsa P H'ı on üç olur. O zaman bu da doğru. P H artar. Ee, ikinci, bu C'yi geçelim mi? Uzun, uzun duruyor biraz. Çözeltiler karıştırırsa nötrleşme tepkimesi geldi. Evet, bir asit var, bir baz. İkinci çözeltiye saf su eklenirse P H artar. İki ne asidik, o zaman artar tabii ki de. E, burada ne demiş? beş çarpı on üzeri üç. Burada büyük ihtimalle yarıya düşer demek istedi moları. Bakalım. Aynen, burada on üzeri eksi iki molar şartı var. E, ikinci çözeltide. Ama yarıya düşmez, aynı kalır. Şimdi tepkimesinde indirgen ve yükseltgen özellik. Bunu tek tek yazmamız gerekiyor genellikle ama burada şöyle bir şey oluyor. Genelde ya bakır oluyor, ya K oluyor, ya C L oluyor. Bunlar yani çok fazla değerli kalabilenler oluyor. Şimdi e, S kaç burada? Eksi iki, C artı bir. O eksi, oksijen eksi iki. Potasyum şimdi eksi altı oldu. Potasyum artı bir. Buradan klor kaç geldi? Ee, eksi altı. Artı beş mi geldi? Matematiğim durdu. <laughs> Buradan eksi iki. Şimdi eksi iki, eksi sekiz artı altı olması lazım. Bu da artı bir. Eksi iki. Eksi sekiz artı altı. Ee, bu da artı iki geliyor. Eksi iki artı iki olması lazım. Buradan klor eksi bir, potasyum artı bir. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Şimdi burada ben şöyle göstereyim. Cu'ya bakalım. Cu ne olmuş? Artı birden artı ikiye yükseltgenmiş. Yükseltgenen ne demek? İndirgen demek. O zaman şöyle şunları eledik. K C L O üçe bakalım. K C L O üç. Ee, potasyumda değişiklik yok. Klora bakalım. Klor artı beşten ne, ne olmuş? Eksi bir olmuş. Yani indirgenmiş bu. O zaman yükseltgen olması lazım klor. O zaman burada değil, karşıda olması lazım. H iki S O dörde bakalım. H iki S O dört artı bir artı altı eksi iki. Şimdi artı bir aynı. Artı altı aynı. Eksi iki de aynı. Değişmemiş. O zaman cevabımız A gelir.
Kendiliğinden gerçekleştiği bilinmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi kendiliğinden gerçekleşiyor. Şöyle bir kural bilmemiz lazım direkt. Aşınan aktiftir. Aşınan aktiftir ne demek? Şurada artı varsa, pardon bir şey yokken artıya dönüşüyorsa aşınıyor demektir. Yani elektron veriyorsa. O zaman X Y'den aktif değil mi? X Y'den aktif. Aşağıya baktığımızda ne var? Z X'den aktif. Z X'den aktif. üçe bakalım. Üçüncü öncülde Z, Y, X demiş. Yanlış. Z metali Y artı iyonlarını indirger. Z metali e, Y artı iyonlarını indirgeyerek kendisi yükseltgenir. Doğru bu. Çünkü yükseltgene aktif olur. En iyi indirgen Y'dir. Yani en iyi yükseltgenen Y'dir demiş. Hayır. En iyi yükseltgenen Z'dir. O yüzden yalnız bir doğru oldu. Hangisi yanlıştır demiş. Ee, şimdi burada şey yapmamız lazım. Birini ters çevireceğiz ama hangisini? Sonucu topladığımızda pozitif olması için şunu ters çevirmemiz lazım. O zaman burada ne oluyor? H iki gazı iki H artıya dönüşüyor. Burada ne oluyor? P H azalıyor. Bu dursun. Şimdi anot yarı hücresinde H iki gazı açığa çıkar demiş. Ee, H iki gazı açığa çıkmaz. H iki harcanır. Direkt bu yanlış zaten. Diğerlerine de hemen hızlıca bakalım. Pil potansiyeli artı seksendir. Doğru. Ee, A G elektrodun kütlesi zamanla artar. Çünkü şu e, elektrota yapışır e, zamanla şey oldukça, oluştukça. Anot yarı hücresinde H iki gazının basıncı artarsa pil potansiyeli artar. H ikinin basıncı artarsa pil potansiyeli artar çünkü ürünlere kayar tepkime. Tepkime de bu şekilde doğru bu da. Organik kimyaya geldik. Toplam sigma pi'yi sormuş. Şimdi burada bir, burada iki, üç tane pi bağı var. Bunlar gitti. Şimdi şurada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de sigma var. O yüzden bu da doğru. on oluyor. Etilen C iki H dört H etilen. <laughs> Çok güzel. Asetilen C iki H iki beş mollük. Şimdi buna x diyelim. beş eksi x diyelim. sekiz mol H iki oluşuyor. Yani on altı mol hidrojen oluşuyor. E, o zaman ne yaparız? dört x artı e, iki tane beş eksi x eşittir on altı deriz. E, buradan da iki x eşittir altı gelir. X eşittir üç gelir. Demek ki üç mol bu, iki mol bu var. Şimdi bundan bir molünden bir mol e, ne demiş soruda? Kaç mol hidrojen kullanılmalıdır? Şimdi bundan bir molünden bir mol hidrojen çıkar. Bundan bir molünden iki mol çıkar. O zaman üç artı dört olması lazım. O da yedi. Organik bileşiğiyle ilgili. Şimdi hemen isimlendirelim. Bir, pardon numaralandıralım. Burada ne oldu? iki metil bütanoik asit doğru. Bütanoik asit. Zayıf asittir arkadaşlar. C O H olursa zayıf asit özelliği gösteriyor. Buna izomerdir demiş. Şimdi bakalım ee, burada şey var mı? Pi bağı falan yok. Çünkü burada o zaman bu siklopentan olduğu için Pardon, siklopentil oluyor. Ee, buradan iki tane hidrojen eksik olması lazım. O zaman izomer olmaz bunlar. bir iki oldu. Evet arkadaşlar, denemeyi bitirdik. on üç doğru gelmiş. Güzel geldi. Dikkat hatası yapmamışız. Şimdi size bazı taktiklerimden bahsetmek istiyorum burada. Nasıl yaptığımdan sorular üzerinde. Mesela birinci soruya bakalım. Bu çok klasik bir soru tipi arkadaşlar. ÖSYM her zaman modern atom teorisinden bu soru tipini soruyor. Burada yapmamız gereken şey birbirini gösteren Spider-Man arkadaşlar. Bunda şıkların dört tanesi bir yolu gösterirken bir tanesi farklı bir yolu gösteriyor. O yüzden şıklardan ilerlerseniz çok hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Şurada gaz sorusu var. Bu kolay bir soruydu diğerlerine nazaran. Direkt P V N R T'yi yaptığınız zaman hızlıca ulaşabileceğiniz bir soru. Şu üçüncü soru zaten çok basit. Bunu geçtim direkt. Dördüncü soruda şeyi karıştırabilirsiniz. Artı mı eksi mi diye. Bağ enerjisi dediği zaman normal bir işleminizi yapın. Sonra tersini alın. Artı ise eksi yazın, eksi ise artı. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra burada hız tepkimesi. Zaten bunda söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bunun da kolay olduğunu düşünüyorum ben. Denge tepkimesi de kolaydı bunda. Ee, normalde daha zor sorular gelebiliyor. Bu denemeyi kolay sormuşlar biraz arkadaşlar. Orta diyordu ama. Şu dokuzuncu soruda e, özellikle dediğim gibi zaten denemeyi çözerken de söylemiştim. Aşıdan aktiftir bilirseniz bu tip soruları kaçırmazsınız. Direkt hepsini yaparsınız arkadaşlar. Adım adım ilerlediğiniz takdirde dikkat hatası da yapmazsınız. Şurada e, bir indirgenme şeyi vermiş. Pil potansiyeli sorusu. Bu tip sorularda da arkadaşlar aynı modern atom teorisindeki gibi şıklardan ilerlediğinizde doğruyu bulabilirsiniz. dört şık bir yeri gösterir, baş, bir şık başka bir yeri gösterir. dört şık da bunun anot, bunun katot olduğunu söyler. Diğer şık da tam tersini söyler. Genellikle böyle olur arkadaşlar. Böyle olmazsa da zaten işlem yaparsınız. Çok fazla zorlayacağını düşünmüyorum bu sorunun da. Organik kimya soruları da bence kolaydı. Ama arkadaşlar kolay derken ÖSYM de kolay soruyor zaten. Yani çok aşırı zorlanmayı beklemeyin burada. Zaten aşırı zorlayan bir yayın varsa ondan e, onun yanına çok fazla yaklaşmanıza gerek yok. Ya da çözecekseniz de şunun bilincinde olmanız lazım. ÖSYM kimyada organikte çok fazla zorlamıyor. Tabii şimdi böyle dedim de iki bin yirmi dört A Y T kimya zordu. Ama arkadaşlar zorluklar belli alanlarda oluyor. Yani bir iki soru zordu. Soruların gene çoğunluğu kolaya yakındı. Birazcık zorluğu artırılmış sorular yüzünden denemenin tamamı zor geldi bize. O yüzden biz denemeyi zor olarak algıladık. Tabii ki de deneme kolay değildi. ÖSYM'nin önceki yıllarda sorduğu kimyalara göre zor bir kimya vardı. Ama ben kesinlikle halledilebileceğini düşünüyorum. Yani öyle aman aman zor olmadığını düşünüyorum. E, tabii ki neden ben yanlış yaptım sınav esnasında, o sınav anı stratejisi ve geçen sene çok iyi çalışmamıştım. Bu sene daha iyi üzerine düşünüyorum. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.